Künefe tadım görevi başarıyla tamamlandı. Annem de şu anda gördüğünüz gibi lov atarken izlediniz. Canlı yayında yayınlamış olduk. Künefe hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyim Fatma Hanım?
Çok mükemmel. Şurubunu peçeteye çektirdim. İlla ki yiyeceğim yani şurupsuz. <laughs>
Tavsiye ederim, güzel bir mekan.
Vallahi
23 Mayıs 2022 Pazartesi. Burada otelimizden ayrılıyoruz. <laughs> Hatay Defne'den. Yolculuk Gaziantep ama Gaziantep'te kalmayı düşünmüyoruz. Çünkü yani gezecek yeri biraz daha az. O yüzden Şanlıurfa'ya geçeceğiz ama tabii Antep mutfağı Türkiye'nin bence en iyi mutfağı. O yüzden şu an burada az yemek yedik.
lezzetlerine bakacağız.
Depolarımızda yer ayırıyoruz. Kısmet olursa Gaziantep'te bir yemek listesi yaptık ve Gaziantep'e ulaştık. Mükemmel Gaziantep yemeklerine yeterince yer açamamamızdan dolayı zaman kazanmak için Zeugma harcayacağımız eforla muhtemelen yemek için yeterli yer kazanmaya vaktimiz olacak.
Müzeye geldik.
İçeride çekime izin var mı bilmiyorum. Umarım vardır. Yoksa da sizin yerinize gezip anlatırız. Anlatırsın değil mi hani gezip?
<laughs> Elimden geldiği kadar anlatırım. O kadar aklımı tutamam tarihini falan.
Tamam, bir şansımız deneyelim bakalım ne olacak.
Emekli indirimi var mı? Keşke almış olsam ama <laughs> daha fazla.
Benim 10 sene var ama şimdiden olmuyor değil mi abi?
İstanbul'da da böyleydi. Hep ücretsiz geziyordum ben.
60 yaş üzeri ücretsizmiş. Ben faydalanamadım. Buna sevinsem mi üzülsem mi bilemedim.
Bak anlatıyor hazır dinleyelim.
Hı?
Anlatıyor bak.
Bu tepecikler Misir sınırları içerisindedir. Ve kentin bulunduğu yer burası. En tepede Akropol vardır ama aşağı kısımlarda bu villalar. Ve sular altında kalan yer burası. Dışarıdan bakıldığında gördüğümüz tepecikler bunlardır. Bu arada çevreye baktığınızda sütunlar görürsünüz. Bu sütunlar tamamen orijinal. Oradan buraya getirilen eserlerdir. Evet arkadaşlar, yine sütunları sonra filmi izleyenleriniz var mı? O yüzden sadece ve bir adaya girer. Adada kralın kızlarıyla, tapınak rahibeleriyle saklanır. Troya'ya gitmek istemediği için Agamemnon'un gemileriyle uzaklaşmasını bekler. Ama Agamemnon Gitmek istemez.
Yakın tarih, uzak tarih. Süper. Çingene mozaiği diyorlarmış artık.
Telefonun ışığını mı açsak?
Ha? Gel gel. Göz alışıyor, gel gel.
Hiç görmüyor.
Çingene mozaiği.
Biraz geriden çekerseniz.
Öyle mi? Tamam.
Bak orta kısım sulanmış, hiç görünmüyor. <laughs> Çingene kızı.
Ha. Evet, yemek molası başlasın. Umarım umduğumuz lezzet karşımıza çıkar. Buyurun. Yemekten önce aparatifler, salata, soğan.
Şu acı biberi görmüyor musun?
Böyle.
Şu acı biberi gör bak.
Ama en korkutucu olan gerçekten acı biber. Her baba yiğidin yiyebileceği bir...
Urfa'ya yaklaştığımız belli oldu.
Çok belli değil mi?
Acısından belli.
Ne güzel bak, burada da ayranı sürahiyle veriyorlar. Ayranın sürahiyle verilmesi bence gerçekten çok güzel bir uygulama. Yani müthiş bir şey.
İnsanın gözü doyuyor, karnı doyuyor. Yaşa, sağ ol yavrum, teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet, şu anda sesi geliyor mu bilmiyorum ama iki kişilik karışık et ızgara. Umarım lezzeti iyidir.
Bu da künefe.
Oo.
Şöyle bir bakayım.
He, anladım. Evet, çok güzel ya.
Başka?
Oo. Sen beni baştan çıkarıyorsun ya oğlum.
Evet. Bu adamlar gerçekten yemek yapmayı biliyor. Eti biliyor. Bu konuda uzman diyebiliriz. Evet, görüşünüzü alalım Fatma Hanım. Memnun kaldınız mı?
Vallahi herkes tavsiye ederim.
Lezzetten.
Bak oğlum söylüyordu hani hususi Antep yemek yemeye geliyor insanlar diye. Bayıldım. Hani bak ben çok aç değildim. <laughs> Ay bir de hani şey böyle.
Aç değildi ama az önce
Şefi de söyledik yani hakikaten iştah fazla yoktu. Ali durmuyor maşallah, devamlı yemek istiyor. Hadi onu ayak uydurayım dedim. Ama efsane yani yemekleri efsane. Daha güzel vallahi bayıldım. İyi ki ben <laughs> burada yaşamıyorum yoksa <laughs> bu kadar daha olurdu, ben şişmanlardım.
boşu boşuna lezzet şehri dememişler. Gerçekten
Gerçekten insanlar buraya yemek yemeye geliyormuş, keyfi yani.
şimdi yani Gaziantep'in kıymetini bilelim. O yüzden çok seviyoruz şehrimizi. Gaziantep'ten Şanlıurfa'ya yolculuğumuz başlasın. Saat şu anda 16.30. İnşallah güzel bir yolculuk olur. Ve Şanlıurfa. Bir saat oldu buraya geleli. Şu anda buraya geldik. Öyle ne yazıyordu? Hem otel hem de sıra geceleri oluyormuş. Bir taşla iki kuş vurmak için.
Geçen cuma geleceksin, aylar oldu gelmedi. Geçen cuma geleceksin, aylar perişan, akla olsa 40 yıl hatırım vardı. Ömrümü ben sana verdim, dönüp baksan ne var? Bir filden hala olsa 40 yıl hatırım vardı. Ömrümü ben sana verdim, dönüp baksan ne var?
İsot yaramamış. Harikasın.
Bu ne devrandır dünya gözünde, Kerbeladır Allah'tan bulasın.
İyi olacak. Ocağım söndü, nasıl beladır? Söyle senin işini değil. Gideyim, sen işi bu canımı vereyim mi? Gideyim, başıma olur yar yar gideyim mi? Gideyim, söyle zalim ben bu dertte öleyim mi?
Bak Urfalı hanımların, Gaziantep hanımları bu takıları takıyor. Baksana. Hiç gördün mü bu kadar çeşit?
Gerçek mi bunlar hepsi?
Gerçek tabii.
Hayır.
Bak Ali altın kemerler falan bak. Allah baksana. Gerdanlık bunlar bak. <laughs>
Gerçek bir Urfalı sabah kahvaltısına ciğer yer derler. Biz de şu anda Urfa'da olduğumuza göre.
Ha, evet. Evet, bitmeden gidelim dedik.
<laughs> Yani bir 300-400 metre mesafede diyor.
<laughs> Ha, bu tarafı ise iyi.
Bir gidip ziyaret ederim.
Öbür yokuş tarafı zor oluyor da.
Saat şu anda tam 10. Tabii biz gerçek Urfalı olsaydık 5.30'da 6'da kahvaltımızı ciğerle yapardık.
<laughs> Evet.
Bizim çakma Urfalı olduğumuz şu an çok belli.
Bak kapalı çarşısı var orada hani.
Tamam, ciğer mekanını bulduk burada. Sanırım burada güzel ciğer yapıyorlar. Tabağa gerek yok değil mi?
Tabağı mı?
Yani.
Gelir canım anca.
En erken saat kaçta ciğer yemiştim bugüne kadar hani? En erken.
<laughs> Akşam yemeğinde. İlk defa kahvaltı ciğer yiyeceğim. Sabah.
Manisa. Alaşehir.
Öyle mi? Sen Turgutlusun.
Sen nereden biliyorsun? Ne yapıyor orada? Ha, Ege'yi biliyor. İyi, buyur gel sen de.
Ha.
Bak biz geldik, sen de gel böyle. <laughs> Sağ olasın.
<laughs> Oo, köpüklü köpüklü. Sağ ol.
Fincan desen değil, tabak desen değil. Gelmedik.
Aslında bu esmer de gözlerin yeşil bak. <laughs> Güneş yapıyor biliyorum.
Doğru. Ha, ciğerin sunumu. Altına kağıt, üstüne böyle lavaş.
Bulaşık derdi yok. Bulaşık derdi yok.
İşte böyle.
<laughs>
Ama lezzeti görüntüsünden belli. Şimdi ben asıl şu biberlerin acılığını çok merak ediyorum doğrusunu istersen. Ciğer hakkındaki yorumlarınız nedir Fatma Hanım?
Çok güzeldi. Şeysi de güzeldi, yufkası hani dürümü çok güzeldi. İlk defa hayatımda <laughs> kahvaltıda ciğer yedim. <laughs>
<laughs> Tabii tavsiyemiz garsonlar şöyle temiz giyinirlerse. Çünkü iç turizm, dış turizm burada oldukça hızlı.
Evet.
Yani buna dikkat edilirse gerçekten bence daha güzel olur.
Doğru, orada haklısın. Bak, ne kadar güzel.
Ve Balıklı Göl. Urfa'ya gelip de Balıklı Göl'e gelmediğin zaman Urfa'ya geldim demeyeceksin.
Bak ağaçların güzelliğine bak şimdi. Bak bunu işlemeli yapmış da o böyle fırçayla yapıyordu, yazıyordu, yaldız yapıyordu.
Kim o?
İşte dedenin Ali Yorulmaz'ın kız kardeşinin kocası. Ama çok iyi bir insandı. Ramazan geldi mi Ali? Kapanır da ibadet ederdi yazık şeyde, camide. Hiç dünya kelamı yapmazdı. Allah rahmet eylesin. Çok iyi bir insan. Ay çok güzel şurası baksana. Allah çınarı güzel. Şuna baksana.
Bakalım.
Allah. Balıklar öyle durgun. Uyuyorlar mı nedir?
Balıklar uykuda. Herhalde bir ekmek falan atabilseydik. Öyle bir imkanımız yok şu anda.
Aa, o imkan bende var bilirsin. Demin ki yufkayı ayırdım.
Ha, ufak ufak at bakalım bir.
Hı. Gerçi dokunur mu bilmiyorum da.
Bir şey olmaz. Çok çıktı ora.
Bak şimdi canlanacaklar.
Ha, uyku saati bitti.
<laughs> Yazık. Aç mı kim bilir.
Seninkisi ekmeğimi aşımı paylaşırım sizinle gibi oldu.
Bak <laughs> evet ya.
<laughs> Çok duygusal anlar yaşanıyor şu anda.
Şuna baksana ya onları.
Ve işte Balıklı Göl.
<laughs> Şimdi buraya hatırladım.
Sen o havuzu Balıklı Göl mü sandın? İçinde balık var diye.
Vallahi usandım.
<laughs> Bak burası orijinal bak. Büyüklüğünden belli.
Ne bileyim ben şimdi yalnız gelsem oradan dönerdim bilmiyorum ki. Diyorum ki sadece diyorum neden bu kadar küçülmüş?
<laughs> Al sana büyüğü. Orijinali.
Yavrum kaça?
2 lira.
Şey alayım ben de.
2 liraya yem. İyi, balıkları doyurmak kendimizi doyurmaktan daha uygun fiyat.
Hakikaten çok. Evet yani.
Şurası iyi mi?
Hanımların giysilerini göstersene. Ne kadar şıklığa bak.
Pırıl pırıl değil mi?
Bak.
Giyip kıyafetler.
Bak gündüz böyle giyiniyor hanımlar.
Gerçekten uzaktan bile parlıyor.
Tarlaya bile böyle gidiyorlar. Ha, bayağı büyükmüş, şimdi hatırladım. Buradan yürüdük.
<laughs> Şimdi anladım, hatırladım.
O zaman neden bir gözüm büyük görünmüştü diyor. Şu köşeye kadar gidelim Ali, geri dönelim şimdi.
Tamam.
Şifalı suymuş. Bak balıklar gidiyor.
Ha, onun içinde de evet balıklar var. Eskiden tek havuza mahkumdu hepsi. Şimdi maşallah her yere gidiyor.
Ha.
Baksana upuzun kanallar var yani.
Bak pırıl pırıl suyu da.
Yeni bir lezzet tavsiyesi, yine bir lezzet tavsiyesiyle yollardayız.
Altın mı?
Ne gibi? Ha, biraz daha orta boy diyelim.
Bilmem. Ha?
Küçük
Şey, hayır, içinde buğday var sanki.
hayır, fındık lahmacun diyor.
Evet, fındıklı. Hayır,
Ama fındık değil bu. Elma gibi. Elma kadar büyük.
evet. <laughs>
Evet, karışık kebap olarak böyle bir şey geldi. Yani görüntü 10 numara diyebilirim.
Bak.
İlk izleniminiz nedir Fatma Hanım?
Vallahi izlenim o güzel belli. Hele şu lahmacunu hiç bak bu kadar güzelini ilk defa yiyorum. Böyle güzel olmuş.
Evet, lahmacun gerçekten bir lahmacundu.
Çok değişik olmuş, çok.
Devamını da merak ediyoruz. Evet, Urfa'da bir lezzet testini daha tamamladık. Şöyle söyleyeyim, restoranın adı, bakın orada yazıyor, Altın Lokantası. Şimdi karışık karışık et yemeği 10 numara diyebilirim.
Vallahi. Bu yaşa geldim bu kadar lezzetli. Bak bir dün yedim bir de bugünkü.
<laughs>
Gerçekten patlıcanla böyle hani tepside ya kebap.
Süper.
Harika.
Aynı şekilde lahmacun da gerçekten güzel.
Hele lahmacun Allah. Ömrümde ben bu kadar güzel lahmacun yemedim.
<laughs> Ama bunun sonunda şunu da söyleyeyim. Bir kere park sorunu yok. Hani böyle çarşının içine girip de 5 kilometre yürümeye kesinlikle gerek yok. Yeri otoparkı gördüğünüz gibi oldukça kocaman alan. Sanırım burası halin içinde.
Evet hadi için.
Bir de bundan daha önemlisi fiyat hakikaten dışarıda ödeyeceğinizin tam yarısı. Bu kadar net söylüyorum.
Allah Allah.
Dikkate alıp gelenler için şimdiden afiyet olsun diyorum. Şimdi yolculuk planı neresi? Saat biraz geç oldu ama zaten bir gezip gelmek için değer. Yolculuk Harran.